Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in 12. bölümündeyiz ve bir design haritasındayız. Şunu al abi, hop abi, lan lan lan, hayırdır? Aa, vurulmuyor lan adama. Oha abi, laga bak, gözünü seveyim. Oha, bug oldu. Lanet olsun. Şunu vuralım da kılıcı almasın. Tamam, öldü bu. Güzel. Hemen şunu giyelim. Tamam. 13 yok lan, 12. bölümde galiba, hatırlamıyorum. Şu arkadaşı da öldürsek çok güzel olur. Şöyle gidelim. Tamam. Hop. Şöyle çıkalım. Lan lan, şerefsiz ya. Her neyse ya, 5 kişi kalmış zaten, hemen oyun bitiririm. Hop. Hop. Tamam. Tamam, bununla uğraşmayayım pek. Hop. Hemen şöyle aşağıdan gidelim. Abi. Çıktı adam ya. Abi vurdu, öldü. Vurduk, öldü. Ha, her neyse. Adam bota bindi. Hiç uğraşmayalım. Biz double tier 2'daki adamı keselim. Ondan sonra diğer adamlara da vurmaya gideriz. Hemen şimdi double tier 2 neredeydi? Şuradaydı değil mi? Tamam. Adam, iki tane adam var. İnşallah team yoktur. Zaten 5 kişi kaldı. 2 kişi aldığımızda deathmatch otomatik olarak başlayacak. Şu adamı kesersek çok güzel olur. Çünkü onun seti güzel değil. Hemen onu kesmeye gidelim. Aa, teamler. Büyük ihtimalle team bu arkadaşlar. Abi. Abi. Bizde lag var. Güzel. GG. Aynen. Bizde lag vardı. O yüzden adamı öyle vurduk. Şunu giy. Şunları at. Şimdi şöyle bir envanter düzeni yapalım. Hop hop, tamam, güzel. Yukarıdaki de adamı kesersek deathmatch otomatik olarak başlayacak. Hemen onu da gidelim. Aha, atlayacak mı lan acaba? Bilmiyorum, atlayacak mı atlamayacak mı? Ama oraya çıkarsak bize fall damage yedirebilir o arkadaş. Hemen mikrofonu düzelttim. Tamam, güzel. Hemen şöyle çıkalım. Hop. Atladı mı acaba? Bilmiyorum. Belki de atlamıştır. O adam aşağı iniyor. Tamam. Güzel. Aşağı iniyor. Oha. Kılıcını attı. Salak. Salak kılıcını attı. Güzel. Güzel abi. Oh, yay falan. Ay, olta falan çıktı. Güzel, setimizde 10 numara. 2 tane de gapple'ımız var. Yeter ya. Kazanabiliriz. Şimdi deathmatch'i bekleyelim. F3A yapalım. Adam geliyor mu gelmiyor mu diye. Tamam.
Tamam, hemen şurada bir envanter düzeni yapalım. Şunu at. Şunu koy şöyle. Tamam, güzel. Hatta hemen ortaya gidelim. Bir demir kılıç yapamıyoruz ya. Neyse 30 saniye sonra zaten deathmatch başlıyor. İnşallah diamond kılıç falan filan yoktur da hemen oyunu kazanırız. Güzel olur. Hemen şöyle gidelim. Demir. Abi güzel. Demirimiz var. Ortaya tabii ki zaman yetmeyecek ama belki deathmatch'te yapabiliriz demir kılıcı. Hemen şöyle ama oltamız var ve çakmamız var. O bayağı iyi oldu ve one by one kaldık. Bir tane golden apple yiyip dalacağım adama. Aa, burası da yakmaya çok müsait bir yer. Şöyle hemen yakacağım hatta adamı. 3. Şimdi. Hop. Hop. Tamam tamam, aldık adamı. Hop. Hop. Abi. Güzel. Şunu da yiyelim de hiç riske girmeyelim. Adam da yedi. Hop. Hop. Tamam. Aldık gibi sanki ve GG aldık adamı. <laughs> Hemen hızlı bir oyun oldu arkadaşlar zaten. Yani böyle bitmesini umuyordum. Hızlı oyun biterdi. Hemen uyuyorum diye çünkü gece çekiyorum videoyu, saat şu an 5.30 gece, sabah yani sabah geç 5.30. Video beğendiyseniz yorum atmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın ve önemlisi kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.